Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Acıkıyorlar, susuyorlar, üşüyorlar, fakat söyleyemiyorlar. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Onlardan bir tas su, bir kap yemek, bir yudum sevgiyi esirgemeyelim. Teşekkürler. Herkese merhaba. 17 Ocak 2025 Cuma, Bursa at yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. İkinci koşu, son aylarda kum pistte start aldığı yarışlarında hayli başarılı performanslar gerçekleştiren formda 3 numaralı Özbucak'ın kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Üçüncü koşu, aynı mesafede favori olarak start aldığı son yarışını az farkla kaybedip ikinci olurken grubun en iyi performansını gerçekleştiren 6 numaralı My Brunette Angel'ın artık meydana veda etmesini bekliyor ve tek bırakıyorum. Dördüncü koşu, son yarışındaki performansı beklenenin altında kalmış olmasına rağmen bu kez lehine görünen mesafede start alacak olan 2 numaralı Asalt'ın benim bu koşudaki favorim. Kum pistte istikrarlı koşan 3 numaralı Fadır Mehmet ile son aylarda form grafiği yükselişe geçen 1 numaralı Seli son diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. 5. koşu, kum pistte start aldığı son yarışını zorlanmadan kazanan formda 1 numaralı Gelis kendi koşunun favorisi olmayı hak ediyor. 3 ay aranın ardından uzun mesafede bir yarış gören 5 numaralı Thunder Jest ile sentetik pistte start aldığı son yarışını iyi bir derece ile kazanan 4 numaralı Sopianea favorinin hata yapması halinde devreye girebilirler. 6. koşu, aynı mesafede birlikte start aldıkları son yarışlarında grup için hayli iyi performanslar gerçekleştiren 7 numaralı Hızlı Çocuk ile 8 numaralı Kıncal arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. 7. koşu, uyum sağladığı aprantisi ile start aldığı son yarışları başarılı 1 numaralı Plata Oplomo'nun bir adım öne çıktığı koşuda her yarışında formunu biraz daha yükselten 2 numaralı Arctic Ghost ile İzmir'den iyi durumda gelen 5 numaralı Elladora'da birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 3. 2. ayak 6. 3. ayak 2, 3, 1. 4. ayak 1, 5, 4. 5. ayak 7, 8. 6. ayak 1, 2, 5 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.